Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Eymen. Bugün sizlerle birlikte yeni bitirdiğim kitap olan Cengiz Aytmatov'un yazdığı Toprak Ana kitabını anlatacağım. Şimdi bu kitap 2. Dünya Savaşı sırasında oğullarını hani öldürüldü haliyle. Onları tek tek toprağa veren bir anadan bahsediyor. O günden sonra o ana böyle İkinci Dünya Savaşı'nda askerlere yardım etmeye ant işte, çocukların intikamını almaya ant işte. Şimdi bu arkayı okuyayım size. Bu eserde savaş meydanında eşini ve üç oğlunu kaybeden kahraman bir ananın zor zamanlarda dişi tırnağı ile işlediği kanı ve teriyle suladığı toprakla dertleşmesini okuyoruz. İnsan sevgisinin, çalışkanlığı ve fedakarlığın nasıl kutsal bir yüceliğe ulaştığını en çarpıcı örnekleriyle görüyoruz. Zevkle okuyacağınızdan eminiz diyor. Ha, bu kitap bitti. Şimdi bu hayvan çiftliğine başlayacağım.